Günaydın. Gene bir kakul terörü yaşıyorum <laughs> şu an. Neyse, herkese günaydın arkadaşlar. Biz biraz önce annem, görümcem, onun eşi kahve içtik. Ondan sonra bakayım kalkmışlar mı? Oradalar hala. Şimdi de şeye gidiyoruz. Parmak izine gidiyoruz oturum kartı için. Bu sefer bize her sene bu oturum kartını yenilememiz gerekiyor. Bu sene inşallah bize 5 sene verecek. 5 sene verecekler değil mi? Yani her sene böyle şu şeylerle, evraklarla uğraşmaktan bir 5 senelik bir izne ayrılıyoruz. Onun parmak izini vereceğiz oturum kartının. Ondan sonra da eve geri döneceğiz. Sonra ben anneme geçeceğim. Annemin bugün takılarını filan toparlayacağız. Sonra bugün Kikoş'u göreceksiniz. Ben de birkaç gündür görmüyorum. Onu göreceğiz. Bu arada bu parmak izinin, yani yabancılar şubesi diye geçiyor galiba. Çok güzel bir yerde. Orayı da size çekeceğim. Plaza de España diye çok güzel bir yere koymuşlar yabancılar <laughs> şubesini Allah'tan. Hani gidince böyle kötü hissetmiyorsunuz kendinizi. Çünkü yabancı olarak hangi ülkeden gelirseniz gelin başka bir ülkede, yani bu en çok hani kendinizi yabancı hissettiğiniz. Bu arada ben her daim hissediyorum hani bu daha alışamadım hala. Hani burası benim yaşadığım yer duygusu birazcık geç geliyor bana. Bu sene bir tık daha iyiyim ama annem de taşındığı için buraya. Ama normalde en çok böyle kendinize evet ya ben bu ülkeye ait değilim dediğiniz yer mutlaka yabancılar ofisi oluyor evrakları hazırlarken. Ama güzel bir yere koydukları için de birazcık mutlu hissediyorsunuz kendinizi bir tık, hani o duygudan uzaklaşıyorsunuz. Neyse, benim çenem gene düştü. Gidelim, <laughs> orada görüşürüz.
Şunu kapat bir dakika aşkım, kapatayım. Bitti şimdi, verdik parmak izimizi. Bakalım bir ay sonra kart hazır olacak. Tekrar randevu alıp kartımızı alacağız, oturum kartımızı. 5 sene uf yeter artık. Gerçekten bu evrak işleriyle uğraşamayacağım. En azından yabancı olduğumu 5 sene <laughs> hatırlamak zorunda değilim. Bir arada bunu konuşmak isterim. Hani başka bir ülkede yabancı olarak yaşamak psikolojik olarak nasıl etkiliyor, en azından beni nasıl etkiliyor diye konuşmak isterim efendim. Ama bugün sizi bunaltmayacağım bunlarla. <laughs> Enerjinizi sömürmeyeyim yani bu konularla. Şimdi anneme gidiyorum. Onun evinin takılarını düzenleyeceğim. Yani düzenleme kısmının ikinci bölümü gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Yazık, kıyamam ya. Yapamıyor yani. Uğraşamıyor bu işlerle. Ben de çok sevdiğim için yardımcı oluyorum anneciğime. Şimdi oraya gideceğiz. Onun güzelce bir takılarını falan düzenleyeceğiz. Ondan sonra tabii ki sizi de götürüyorum yanında. Sonra Kikoş'u çıkaracağız. Ondan sonra da arkadaşımızla buluşacağız ve hep birlikte bunları tek tek yapacağız sizinle. Bu arada bakın bak bak. Ay, son günlerde bir şey söyleyeyim mi? Bu güzel, yani güzellik algısıyla ilgili bir önceki video ondan biraz konuşmuştum. Bak şimdi gözüme ne takılıyor biliyor musunuz? Bu sivilce izleri dışında. Bak gördünüz mü? <laughs> Şuradaki gıdım. Neyse ben şu yüz yogasını bir deneyeyim ya. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Yani şu gıdı işi birazcık bizi üzdü. Bir tık üzdü. Benim güzel canıma, güzel kuzuma, bakın benim tatlı bebeğime. Aşkım benim aşkım. Aşkım.
Şeyde yazdık işte. Bir dahaki sene ben de düzenledim.
Aşkım. Arkadaşlar bu Kikoş'un yeni bir travması ortaya çıktı. Geçen su kabı yere düşmüş.
Travmatik anne.
Ondan sonra düşünce de annem korkmuş. Korktuktan sonra bu çopi kafa da korkmuş. Bu çopi kafa korkunca artık su içmiyor. Kabına yaklaşamıyor ve böyle kaşıkla su veriyoruz. Bunu nasıl çözebiliriz bilen var mıdır ya? Yani hayır veririz kaşıkla sorun değil de yani ne kadar vereceğiz? Yeni bir travma eklendi Kikoş'a. İnsan su içmekten korkar mı ya?
Bilmiyorum, şimdi alıştırmaya çalışıyorum. Böyle kepçeyle verdim. Hani ağzına su o zaman içiyor ama kabına yaklaşamıyor. Kabı değiştirdik. Ödül mamalarıyla falan hani tekrar korkmasın diye. Ya işte ne kadar hassas canlar buradan anlayabiliriz. Yani su kabı düştü diye onu kafasına yazıyor ve korkuyor. Ya bu kadar korkak ve hassas canlara bilmiyorum ya. Nasıl kötü davranabilir insanlar. Değil mi anneciğim? Oh aşkım, yine bir bakın ya. Bu nedir ya? Sıkıldı, sıktım. <laughs> Sıktım çöpümü. Heh. Bak orada tavuk suyun var aşkım. Bir içsen.
O tavuk suyu mu, meyve suyu değil mi?
Meyve suyu ama tavuk suylu.
Aa.
Oh. Bak buradan geçemiyor orada su kabı var diye. Çok ilginç ya.
Ay evet ya, moralim bozuldu.
Gel birlikte geçelim gel.
Ya iyi bana.
Anne dedim gel bebeğim gel, kaldırdım su kabını gel.
Ya birazcık korktum da onu oradan alırsınız gelebilir. Çok hassas bir bünyem var biliyorsunuz.
Evet, annemin renkli dünyasına <laughs> geldik. Renkli. Bu arada bu suyu da evde hani klima açık olduğu için şey olsun evde nemli olsun diye burada peteği şimdi kalacağız. Burası annişimin takı yeri. Pek tatlı. <laughs> Şu tabloları da sen daha yoktun, ben senin evini temizliyordum. O zaman hevesle asmıştım, öyle bir anı. Şimdi ne yapıyoruz? Anlat bakalım, ne istiyorsun?
Şimdi şu takılarımı işte böyle inciklerimi, boncuklarımı düzeltmenizi istiyorum efendim.
Düzelteceğiz.
Oho!
<laughs>
Dağınık bir anneye geldiniz. Bu ne? Bir adet toka.
Bakın Kiko da orada.
Bu ne? Bir adet taç. Ay tarağıma yer yok.
Tamam hadi yapalım.
Ay takılarım, ay incilerim.
Boncuk buradan tabii ki aranıyor bir şey almaya ama bunlar alamazsın. <laughs> Ya Kiko, Kiko çok yumuşaksın sen. Ne aldı? Ha, almadım. Şimdi burada böyle irili küpeleri, buraya küçük küpeler, burada bileklikler, işte tokalar koyduk. Şurada da şu broşun güzelliğine bakın anneciğim ya. Şıkır kadınsın yemin ediyorum. Burada da böyle irili kolyeleri var. Burası bitmiş oldu şimdi. Şu altını şöyle yapalım. Bu burada. Bu da burada. Evet, bu bölümü bitirdik şimdilik. Şimdilik şöyle kapatayım da yer açılsın. Bu bölüm bitti. Suçlu yakalanmıştır. Suçlu yakalanmıştır.
Yakalandım ya.
Kiko, ne yapıyorsun?
Şunu azıcık kütleteyim diyorum.
Ne yapıyorsun? O ne Kiko? Kemiğin nerede senin?
Şunu azıcık kütleteceğim ve gidiyorum, görme beni.
Kaçtı eşek.
Sakın görme.
Aa, muy bien Kiko.
Ay muy bien Kiko.
Muy bien Kiko.
Cebimi buldum.
Hayır öyle kendi gözü döndü gene. Alın şunu. Şimdi makyaj şeylerini de düzenledim.
Mıncık mıncık kikocuğum.
Buraya göz kalemleri, rujları ve dudak kalemleri ve gene rujları.
Mıncık mıncık kikocuğum. Mıncık kikocuğum.
Burada işte tarağı, böyle şeyleri, masaj şeyleri, yüz, oje.
Mıncıkım. Gıgıkım. Kulaklım.
Sonracığıma bakayım nesi varmış anneşumun.
Maymunum.
Böyle farı falan burada. Bunu da buraya koyacağız böyle. Heh. Sonra kapanmadı. Bu niye kapanmadı kız?
Bir uslu çocuk ol anneciğim artık ya.
Olamaz. O uslu çocuk olamaz o. O olamaz o. O bir ergen çünkü. Vallahi hemen bitti arkadaşlar. Çok da tatlış oldu şöyle. Burada da makyaj malzemeleri oldu. Burada da işte elinin altında şu kırılmış, bunu yapacağız sonra. Şu küçük parfümler, şu gözlüğünü Kiko yedi. <laughs> Onu da yapıştıracağız. Çekmeceleri de böyle gözlük yerleri. Ve böyle ojeleri falan oldu. Bayağı bir karışıktı. Şimdi güzel oldu. Bir de içerideki şimdi girişteki çekmeceyi halledeceğim hemen. Diyeceğim. Kiko Allah seni. Temizlik bezleri onlar. Eşek sıpası. Eşek sıpası. Evet arkadaşlar, yoruldum. <laughs> Ya çok... Tamam, vereyim şimdi. Yani çok bir şey yapmadım da böyle ayakta durduk ya sürekli, çekmece içlerini düzelt, orayı düzenle. Bir de banyoyu da düzelttik. Orada bitti. İçimiz rahatladı. Şimdi annem hazırlanıyor. Kikoş'u çıkaracağız. Ben de birazcık dinleniyorum. Bak Kikoş da orada ne yapıyor? <laughs> Çok yaramaz. O kadar yaramaz ki arkamızı döndüğümüz anda toz bezlerini alıyor. Onu ağzından alıyoruz, başka bir şey alıyor. Biz işi bitirince bak bakıyor orada. Annem su içirmeye çalışıyor da. Dur ben onu bir kepçeyle su içireyim. Belki susamıştır. Ha, içiyor şimdi. Ha, bu da yeni başladı. Kendi kabından korkuyor. Bu da yeni bir şey oldu bakalım. Aşkım benim, aşkım ya. Yoruldu. Annemi bekliyoruz. Farkında mısınız? <laughs> Benim ömrüm beklemekle geçiyor ya. Mesela şeyde de öyle, kapıda da öyle. Ve bir türlü dışarı çıkmaz. Ben onu beklerim. Şimdi Kikoş bekliyor. <laughs> Ama sen erkeksin Kiko'cum, alış. Alış, kadınlar beklenir. Sen büyüyünce centilmen bir kuş olacaksın değil mi anneciğim? Şimdi ergensin ama sonra centilmen olacaksın.
İnsanlar. Değil mi anneciğim? Aşkım yine bir bakın ya. Bu nedir ya? Sıkıldı.